Merhaba arkadaşlar. Ee, şimdi P U B G Mobile Lite'da sunucu yanıt vermiyor sorun, sorununa bir çare bulduk. Ee, videoya başlamadan önce videoya like atmayı ve abone olmayı <laughs> unutmayın.
Invalid gibi anne.
Şimdi Wi-Fi'miz kapalı ve P U B G Mobile Lite'e giriyoruz arkadaşlar. Wi-Fi'yi açmıyoruz. Wi-Fi kapalıyken giriyoruz. Biraz bekliyoruz. Açılıyor. Ve yüzüne bir bildiri çıktı. Tamamı basıyoruz. Hmm. Yüzüne yine bildiri çıktı. Hepsini de tamamı basıyoruz arkadaşlar. Şimdi de Wi-Fi ağımıza bağlanıyoruz. Wi-Fi ağımıza bağlandık arkadaşlar. Şimdi de e, Play Games'e basıyoruz. Ve P U B G Mobile Lite'e girdik arkadaşlar. E, bu işe yaradıysa lütfen videoyu beğenip abone olmayı unutmayın arkadaşlar.